2022 ön lisans sözel mantık sorularına baktım. Hepsini çözdüm ve bunların paralelinde sizlere sorular hazırlıyorum. Bir okulda çalışan Özgür Sürer, Özgür Albayrak bir kısmı yazılı bir kısmı sözlü olmak üzere toplam 7 sınav yapmıştır. Bu arada Özgür Sürer ben, Özgür Albayrak, Özgürce Türkçe'deki diğer hocamız arkadaşlar. Sınavların yapılma sırasına hangi öğretmen tarafından yapıldığına dair bazı bilgiler şu şekildedir. Öncelikle çok zor bir soru gelmeyecek. Yine geçen de çözmüştüm. Sıralama sorusu bekliyorum ben ön lisanslı arkadaşlar. Şimdi sıralama sorusu olduğuna göre toplam 7 sınav kısmını gözden kaçırmıyoruz. Öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sınavımız var arkadaşlar. Şöyle bir tablo yapıyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü bir kişilerimiz var. 2 sınavlarımız var. Buraya kişi diyelim. Buraya sınavlar, sınavların türü diyelim arkadaşlar. Şimdi önermeler kısmına bakalım. Her bir sınav sadece bir öğretmen tarafından yapılmıştır. Yani iki öğretmenimiz var, 7 sınavımız var. Hepsi birer öğretmen tarafından yapılmıştır. Yani bir sınavı iki öğretmen yapmamıştır. Bunu geçtik arkadaşlar. Özgür Albayrak. Albayrak mesela kafa karışmasın, Özgür Özgür. Albayrak'a al diyelim. Sürer'e sür diyelim. Soy isimlerinden gidelim. Albayrak 4 sınav yapmıştır. Sürer 3 sınav yapmıştır bu durumda. Toplam 7 sınav olduğuna göre. 1. ve 7. sıradaki sınavları aynı öğretmen yapmıştır. Şimdi 1. ve 7. sıradaki öğretmene gidiyoruz. Bakın şöyle çizelim arkadaşlar. 1 ve 7'yi değil mi? Evet, 1 ve 7'yi aynı öğretmen yaptığı için şöyle kendinize göre buraya işaretler koyun arkadaşlar. 3. ve 6. sırada yapılan sınavlar aynı türdedir. 3 ve 6. Bakın sınav türleri aynı olduğu için daha anlaşılır olması için şöyle çizeyim arkadaşlar. 3 ve 6. Aynı tür. Yani ya yazılı ya sözlü sınav olacak. Yazılı türündeki sınavlar ard arda yapılmamıştır. Bu önerme benim için gayet önemli olacak. 3. sıradaki sınavı Özgür Albayrak yapmıştır. Kesimleri hemen yerleştiriyoruz. Albayrak yapmıştır dedik arkadaşlar. Tabi bu sayılar önemli. Bazı sorularda bu sayılar size yardım edecek ama burada edebilir mi etmeyebilir mi ama biz bunu mutlaka düşmeliyiz. Albayrak'a bir tane verdiysek 3 sınavı kaldı arkadaşlar. Peki Özgür Albayrak'ın yaptığı bir yazılı sınavdan hemen sonra Özgür Sürer bir sözlü sınav yapmıştır. İşte bir Lego parçası arkadaşlar. Yani şu Lego'yu unutmuyoruz. Özgür Albayrak'ın yaptığı bir yazılıdan sonra, bakın yazılıdan hemen sonra, hemen sonra ifadesine dikkat. Özgür Sürer bir sözlü sınav yapmıştır. Yani yazılı sözlü ard arda gelecek. Biz bunu bir şekilde göreceğiz. Yazılıyı kim yapacak? Albayrak yapacak. Sözlüyü kim yapacak? Sürer yapacak. Yani şu yapıyı hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Dördüncü sırada Özgür Sürer yazılı sınav yapmıştır. Dördüncü sırada Sürer Yazılı yapmıştır. Yazılı türündeki sınavlar ard arda yapılmamıştır dediği için bakın burası yazılıysa işte burası ne olur? Burası sözlü sınav olur. Bu sözlü işte bunlar aynıydı. Burası da sözlü sınav olur değerli arkadaşlarım. Yine yazılı türündeki sınavlar ard arda yapılmamıştır dediği için burası yazılıysa buraya yazılı gelemez. Buraya ne gelir arkadaşlar? Sözlü sınav gelir. Şimdi gelelim o Lego parçasına. Albayrak'ın yaptığı yazılıdan sonra Sürer sözlü yapmıştır. Yani yazılı sözlü ben bunu iki yere koymam lazım. Bakın buraya koyamam. Çünkü yazılı sözlü olmaz. Şuraya koyabilirim yazılı sözlü. Sınavlardan gidersem buraya yazılı deyip yazılı sözlü olabilir. Ama üstte ne var? Albayrak yazılı olacak. Sürer sözlü olacak. Çünkü sözlü sınavını Albayrak yaptığı için tek ihtimalim var. Arkadaşlar şuraya yazılı, şuraya sözlü kaldı. Üstte de yazılıyı Albayrak yapmıştı. Sözlüyü Sürer yapmıştı. Ve bu durumda burası Albayraksa burası yine Albayrak'tır. Buraya kadar kesin olanları yerleştirdim. Peki buraya şu anda kim gelebilir değerli arkadaşlarım? Evet, sayılara ihtiyaç duyduk bakın. Albayrak kaç tane yaptı şuraya kadar? 1, 2, 3. Toplam kaç yapacaktı Albayrak? 4. Yani bir tane Albayrak'ımız buraya kaldı. Peki Sürer kaç yapacaktı? 3. Sürer kaç tane yaptı? 1, 2. Buraya bir de Sürer. Ama buna dikkat. Bu önermelerden hareketle hangisinin nerede olduğunu ben bilemiyorum. Dolayısıyla bu geçişlere dikkat edin. Albayrak Sürer olabilir, Sürer Albayrak olabilir. Soruyu da zaten size buradan soracaklar. Burası muamma. Şu anda bizim önermelerden net şekilde yazdığımız kesin bilgiler ve ihtimaller bunlar. Ama buraya da yine hem yazılı hem sözlü sınav şu anda gelebilir. Sorularda zaten size bunu belirterek buraya ne geldiğini buldurmaya çalışacak. Evet, önermemiz bu. Şimdi geçelim sorulara. Tabloyu yazdıktan sonra soruları çözmek çok basit. Buna göre 3. 5. 7. sırada yapılan sınavlardan hangisi yazılı sınav olabilir? 3'e baktık, olamaz. Çünkü sözlü olduğu kesin. 5'e baktık, olamaz. Sözlü olduğu kesin. 7'ye baktık. Evet, iki ihtimali burada zaten yazdık. Burası muamma dedik. Yazılı da olabilir, sözlü olabilir dedik. Bize de yazılı olabilir dediğine göre cevabımız yalnız 3 oldu. Evet, bu soruda yine bu ihtimalle alakalı bir soru bakın arkadaşlar. Albayrak 2. 5. 6. sıradaki sınavlardan hangilerini yapmış olabilir? 2'ye baktık. Kim yapmıştı? Sürer yapmıştı kesin. O yüzden 2'yi yapmış olamaz. 5'e baktık. Evet, Albayrak bakın bu geçişkenleri görün demiştik. Albayrak buraya gelirse 5'i yapmış olabilir. Bize de ihtimali soruyor. O yüzden 5'i yapmış olabilir. 6'yı yapmış olabilir mi? 6'yı yapmış olabilir. Yine Albayrak buraya gelirse 6'yı yapmış olabilir. Buraya gelirse 5'i yapmış olabilir. Ve cevabım da ne olacak? 5 ve 6, yani 2 ve 3 Edirne olacak değerli arkadaşlarım.
Evet, kesin ifadelerine dikkat arkadaşlar. Yine bu ihtimallerden bize soracak. Bu soru yapıları hiç değişmiyor. Albayrak 2 yazılı sınav yapmıştır. Şimdi biri garanti 1. Albayrak buradan hangisine gelirse gelsin sözlü yapacak. Alttakiler sözlü olduğu için yazılı yapamayacak. Sadece buraya ikisi gelebilir dedik, muamma dedik. Yani yazılı da yapmış olabilir, sözlü de yapmış olabilir. Bu kesin değil, bize kesin soruyor. O yüzden iki tane yazılı sınav yapmıştır diyemeyiz. Şu anda kesin olan birdir. Bunu eledik. Albayrak bir yazılı sınav yapmıştır. Yine bir tanesi kesin ama burası yazılı olursa iki olur, kesin diyemeyiz. Sürer bir sözlü sınav yapmıştır. Sürer'in bir sözlüsü burada. Biri de nereye gelirse gelsin yine burada olacak. O yüzden bir tane diyemeyiz. Özgür Sürer iki sözlü sınav yapmıştır. Şimdi biri burada garanti, biri de burada garanti. Neden? Çünkü buraya da gelse, buraya da gelse sözlü sınavın birisini yapacak. O yüzden kesin olan Sürer'in iki sözlü sınav yapmış olduğudur.